Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Gününüz güzel ve aydınlık olsun benim bu dikenler kızlarım gibi. Dostlarım, gördüğünüz üzere şöyle dikenler tacı kızlarımı sizlere göstermek istiyorum. Uzak bir çekim olarak. Bakın ne kadar güzel olduklarını e, görüyorsunuz değil mi? Bakın maşallah subhanallah. Hepinizden yorumlar kısmında benim bu güzel kızlarıma maşallah subhanallah demenizi istiyorum dostlarım. Şöyle bakın. Bakın şu dikenler tacıma bakın. Her tarafı papatya gibi bembeyaz açtı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın hepsi birbirinden güzel. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar burada da şöyle kırmızım var. Bakın. Bakın dalları budakları o kadar güzel sarktı ki şöyle yakınlaştırayım bakın. Şöyle buket buket keseceksin. Demet demet çiçek yapacaksın arkadaşlar. O kadar yani güzelleştiler. Bakın her tarafı aynı şekilde güzel. Arkadaşlar özel tür olan dikenler tacı kızım da bakın açtı. Ee, gördüğünüz üzere bu da açmaya başladı. Bakın şöyle daha yeni açtığı için bu yavru bir dikenler tacı bakın. Daha kısa zamanda kendini toparlayacaktır. Burada da tekrardan dostlarım şöyle göstermek istiyorum. Diğer özel tür dikenler tacım. Bakın dostlarım her tarafı buket buket çiçek ve tomurcuk dolu. Şöyle göstereyim. Burada da bir tane dikenler tacım var. Ebrulu dikenler tacım. Bu da yeni çiçekten çıktı. Bu da dinlenme süresine girecek. Yakında Allah'ın izniyle yakın zamanda açacaktır inşallah. Bugün sizlere şöyle bir konuyla geldim. Dikenler tacı çiçeğim açmıyor. Ne yaparsam yapayım dikenler tacım açmıyor. Ondan sonra dal gibi upuzun boyu var. Ne yaprağı var, ne budağı var, ne çiçeği var diyorsanız. Veyahut da bazı arkadaşlar da üzerinde sineklenmeler oluyor. Beyaz beyaz sineklenmeler oluyor diyorlar. Un biti dikenler tacı çiçeğinde olur mu diye soruyorlar. Onlar hakkında bugün sizlere birazcık bilgi vereceğim. Dikenler tacı nerede durmalıdır? Nasıl köklenir? Onlar hakkında bilgi vereceğim dostlarım. Şimdi şöyle, eğer ne yaparsanız yapın dikenler tacı çiçekleri bir türlü açmıyor ise ondan sonra veya kendiliğinden düzenli suyunu veriyorum ama kendiliğinden kuruyup gidiyor diyorsanız arkadaşlar muhakkak toprağına bakın. Çiçekler için en önemli şey topraktır. Ne kadar kaliteli bir toprak kullanırsanız o kadar verimli kaliteli çiçekleriniz olur. Şunu söylüyorum, ben bahçe toprağı kullanıyorum. İçine e, hayvan gübresi katıyorum. Çünkü hayvan gübresine biz yanmış fışkı diyoruz Konya'da. Hayvan gübresi katmasam bu çiçekleri toprağı sert olur. Böyle e, suladıktan sonra kuruma döneminde ne olur? Sımsıkı olur ve çiçeğin boğazını yani sıkıştırır. O yüzden ben gübre katıyorum. Hem gübre oluyor, daha da canlandırıyor. Hem de yani boğazını sıkmaması, yumuşatması için bu işlemi kullanıyorum. Ama siz ben e, toprağı nerede bulacağım? Bahçe toprağına veya gübreyi diyorsanız kaliteli bir e, çiçekçiden, kaliteli bir seracıdan güzel bir toprak almalısınız. Her sene toprağınızı yenilemelisiniz ki yani dostlarım güzel verim alabilmeniz adı altında söylüyorum bunları. Bir de kendiliğinden ölüp gidiyorsa, ne yaptıysanız, suladıysanız, hani her türlü çareyi denedim ama olmuyor diyorsanız arkadaşlar muhakkak saksı değişimine gidin derim. Çünkü genellikle e, saksı değişimine gitmenizi tavsiye ediyorum. Kurt veya tırtıl olabilir ve kökünden yiyebilir ve e, bu çiçeklerinizi muhakkak öldürür. Yani şu zamanlarda pek çiçeklerin dostlarım tavsiye etmiyorum. Hani saksı değişimi ama çok mecburda kaldığımız zaman değiştirmemiz gerekiyor. Saksı değişimini önermiyorum demiştim. Eğer değiştirecekseniz de akşam e, gece saatlerinde veyahut da sabahın serin saatlerinde, yani serin olan zamanı değiştirmenizi tavsiye ederim. Muhakkak bakın, bakın. Çünkü arkadaşlar kurt nereden gelecek demeyin. Yani çünkü bazı sinekler çiçeklere kurt atıyor. O yüzden e, gelme ihtimali yüksek gelebilir. O yüzden her türlü tedbirimizi alalım. Bir de ince uzun e, sırık gibi oluyor diyorsunuz arkadaşlar. O sırık gibi <clears throat> olan benim de vardı bir tane çiçeğim. Böyle sadece ince dal olarak uzayıp gidiyordu. Hemen şuradan şöyle kestim, budadım. Arkadaşlar budadıktan sonra iki üç gün, aman iki üç gün demişim, çok özür diliyorum, dilim sürtüştü. iki üç saat e, dikenler tacının sütün akmasını bekliyoruz. Daha sonra bakın şöyle e, nemli bir toprak olacak. Nemli bir toprağa ekili arkadaşlar. Köklendirmeden ekim yapıyoruz dikenler tacını. yedi gün boyunca gölge bir yerde tutuyoruz ve yedi gün boyunca hiç dostlarım sulamıyoruz. yedinci günün akşamı suluyoruz. Sonra daha sonra diğer dikenler tacı çiçeklerimizin arasına alıyoruz. Şimdi ben bugün Şimdi şöyle elimde bir litre suyum var ve limonum var arkadaşlar. Şöyle bir damla limon katıyorum. Pardon, iki damla kattım. İki damla da katabilirsiniz. Bir iki damla. Arkadaşlar kireçli suyu önlüyor bu limon. Eğer sularınız çok kireçliyse dostlarım, kireçten dolayı da çiçekleriniz büyümez. Bunu da söyleyeyim. Çünkü kireç çiçeklerin büyümesini engelliyor. Bayağı bir sıkıntıya sokuyor. Eğer sizin de sularınız kireçliyse ayda bir defa muhakkak e, sularınızın içine dostlarım ya arıtmadan sulayın ondan sonra veyahut da böyle bir, bir litre suyun içine bir iki damla limon katımı onunla sulayın dostlarım. Ben böyle birer çay bardağı gelecek şekilde de ekledim ama siz beş litre suyun içine dört damla da olabilir, beş damla da olabilir, litre başı bir damla da damlatabilirsiniz. Çiçeklerinin kirecini kırın, öyle sulamaya başlayın. Bu da çok büyük bir etken oluyor. Kireç gerçekten çiçekleri çok ama çok etkilediği doğrudur arkadaşlar. Yani araştırabilirsiniz. Gerçekten çok etkiliyor. Bu da yani çiçeğinizin büyümemesi için, açmaması için çok büyük bir faktör. Şimdi dostlarım, az önce dediğim gibi sizlere de hani demiştim ya, hani açmayan çiçekleriniz varsa diye, şöyle bir <clears throat> kür yapın. Şekerli su verin, pekmezli su verin, ballı su verin. Eğer hala açmıyorsa yanına bakın, özellikle ben koyuyorum ama eğer siz şekerli su, pekmezli her türlü kürü denedim ama açmıyor diye hani bir sorular varsa kafanızda hemen onu da cevaplamak istiyorum dostlarım. Ee, şöyle saksının mesela zaten doğrudan güneşin karşısında durduğu için saksılarımız şöyle böyle bir evimize, evimizde herkesin vardır. Kavanoz fark etmez herhangi bir şey. Bir litre su koyun dostlarım. Şimdi şöyle hani mesela sıralı duruyor ya camın önünde. Gördüğünüz üzere şöyle bir, bir litre suyu koyun. Böyle camın önünde bir litre su dursun. Çünkü niye dursun? E, doğrudan pencerenin önünde durduğu için güneş geldiği zaman bu su, dolu su buhar etkisi yaratıyor ve ortamı nemlendiriyor. Ortamı nemlendirdiği için çiçekler e, hani çok hoşlaşıyor ve daha da güzel verim vermeye başlıyor. Bakın gördüğünüz üzere benim çiçeklerimin güzelliğini hani sizlere söylememe bile gerek yok. Her tarafı çiçek dolu maşallah subhanallah. Gördüğünüz üzere zaten kürlerimi de yaptığım işlemleri de sürekli çekiyorum. Zaten eski takipçilerim de bilir. Hani sizlere sürekli aktarıyorum güzel dostlarım. Bakın şöyle uzak çekim yapıyorum ki çiçeklerimin güzelliğini daha iyi görmeniz adıyla. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz bizlere oradan da ulaşabilirsiniz. Çiçekli günler diliyorum dostlarım.